Basınımızın güzide temsilcileri. 2024 yılı ilk ayçiçeği salon satışına hepiniz hoş geldiniz. Bu hasadın ayçiçeği mevsiminin önce üreticilerimize, sonra sanayicilerimize, daireci arkadaşlarımıza, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah verimlerin ilk önce iyi olmasını temenni ediyoruz ama bölgedeki yağışlarımızın çok düşük kalması sebebiyle verimin çok iyi olmayacağı gözüküyor. İnşallah bunu fiyatlarla telafi eder diye düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sağ olun.
Kurumlarımızın değerli yöneticileri, bizim yine Odalar Borsalar Birliği'nin çok kıymetli üyeleri, bizim hepimizin kendilerine minnet borcu olduğumuz değerli üreticiler, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi şahsım ve meclis üyesi arkadaşlarım adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, meclis başkanım da ifade etti. İklim olarak zor bir süreçten geçiyoruz. Sıcakların çok aşırı olduğu bir dönemden geçiyoruz. Ürünün ekildiği günden hasada kadar bölgemizde bazı bölgelere hiç yağmurun düşmediği bir mevsim yaşıyoruz. Bunun sonuçları elbette ki rekoltelere, kaliteye olumsuz yansımaları olacak. Ben de gerek Tarım Bakanlığımızın, gerek Cumhurbaşkanımızın bölgelere iklim krizlerini de göz önüne alarak bu yıl ayçiçek ürününde prim desteğinin her yıldan daha farklı bir şekilde yukarıya taşınarak üreticilerimize destek anlamında verilmesini temenni ediyorum.
2024 yılı bugün ayçiçek ürünün ilk ürünü salonumuza geldi. Satışın ben hayırlı olmasını diliyorum. Ürünü çıkaran değerli kardeşimiz İbrahim Keskin'e de bu emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Kendisini tebrik ediyorum. Hayırlı bir sezon olmasını temenni ediyorum. Yine aramızda bulunan Ziraat Odası Başkanımız, Tarım Kredi Müdürümüz, tüccarlarımız var. Ben basınımızdan bu yılla ilgili, alımla ilgili, kaliteyle ilgili, verimle ilgili bu değerlendirmeleri
Satışımıza başlıyoruz. Fiyat artışımız 10 kuruş ile sınırlandırdık. 10 kuruş 10 kuruş olarak isteyen fiyat da verebilir bu ayrıca. Ürünümüz Maltepe'den Oğulcan Keskin'e ait 1 ton civarında gelen ayçiçeğinin satışını yapıyoruz. Nem oranı 5.3. Hektolitre 36.2, yağ oranı 41. 17 liradan açık arttırmaya sunuyorum. 17 TL. 17.20, 17.30, 17.40, 17.50, 17.60, 17.70, 17.80, 17.90, 18 lira, 18 lira 10, 18.20, 18.30, 18.40,
18 buçuk.
18.50, 18.60, 18.70, 18.80, 18.90, 19 lira, 19.20, 30, 19 lira 30 kuruş yok mu artıran? 19.40, 19.50, 19.60, 19.70, 19.80, 19 lira 80 kuruş, 19 lira 90 kuruş, 20 lira. Evet, 20 lira gördük. 20 lira yok mu artıran? 10, 20 lira 10 kuruş, 20 lira 20 kuruş, 20 lira 20 kuruş yok mu artıran? 20 lira 20 kuruş. Yok mu artıran? 20 lira 20 kuruş. 20 lira 20 kuruş. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. 20 lira 20 kuruştan Gürşat Gıda'ya hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Bir tanesi ayçiçeği. İlk ürünümüzü buğday, arpa üzerinden ticaret borsamızda satışını yapmıştık.
Arkadaşlar sessiz olur muyuz?
Bölge olarak en önemli ürünlerimizden biri.
Başkanlarım da söyledi. Bu yıl bölge açısından Ekim sürecinden 90 günden beri bölgemiz yağış almadı. Alsa da çok olumsuz bitkileri etkileyecek bir yağış almadı. Hava sıcaklığının normallerin üzerinde seyrettiği bir yaz geçiriyoruz. Bu ayçiçeği bitkisi ne kadar kurağa dayanıklı bir bitki olduğunu zaten bugünkü satışta da görüyoruz. Yani üretim açısından, çiftçi açısından bu yıl zor bir yıl. Buğdayda bazı sıkıntılar yaşadık. Fiyat konusunda biliyorsunuz hükümetimizin uyguladığı politikalarda inşallah verimle birazcık üreticimiz buğdayda kendini biraz bir nebze süspanse etti. Ama bu yıl ayçiçeğinde verim bölge açısından, Keşan bölgesi için söylüyorum, pek iç açıcı değil. Yani gezdiğimiz, gördüğümüz alanlarda verimlerimiz önceki Trakya'nın kuzey kesimleri gibi geçen yıl yaşadığımız olayı biz bu yıl yaşıyoruz. Yaşayacağız da. Göreceksiniz bazı tarlalarda biçer döver dahi girmeyecek seviyede tarlalar var. İnsanlar bir de Necmi Başkanım dediği gibi fiyat politikasıyla da uygulama açısında sıkıntı yaşarsa bu üreticiler bu tarımdan uzaklaşır. Bu tarlaları ekecek insan bulamazsınız. Kesin ve kesin bulamazsınız. Çünkü ben dahi kendi düşüncem bu işi bırakma aşamasına geliyor. Neden geliyor? Çünkü hiç kimse, hiçbir sanayici, hiç bir insan zarar ettiği bir işi yapmaz. Yani çiftçi için maliyet açısından ayçiçeğinin en az 120 kilo alması gerekiyor ki sadece maliyeti karşılasın. 120 kilodan sonrası üreticiye ne kalırsa bu süreçte de 120-125 günlük bir süreç ektiği, biçtiği süreçte. Çiftçiler şu anda ürünlerini biçmek için bekliyor. Çünkü arkadaşımızla konuşuyoruz. Ektiği süre 90 gün. Normal şartlarda bu çiçek 125 günde olur. Yani 90 günde oluyorsa demek ki bu işte bir yanlışlık var. Yani demek istediğim yılın çok kurak gitmesinden ötürü hükümetimiz, devletimiz, kurum ve kuruluşlardaki amirlerimiz, yetkili kişiler bunları göz önünde alacağını tahmin ediyorum. İnşallah alırlar, almazsalar önceki gelecek yıllarda üretici bu üretimden kaçacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bir önceki yıl Çorlu bölgesi yaşadı, şimdi Keşan bölgesi yaşıyor, Edirne bölgesi de yaşayacak. Edirne de aynı.
Bu yıl onlarda yağış düştü. Bizim bölgemizde yok. Çünkü biz de üreticiyiz. Ektiğimiz günden beri yağış yok. 90 güne yakındır. Yağış yok. Yağış olmadığı için verimlerimiz az seviyede olacak. Fiyat konusunda da dediğimiz gibi hükümet destekleme konusunda şöyle devlet anayasanın 19. maddesi gereği üreticiye zarar ettirmemek zorunda. Biz üreticiler 19. maddenin uygulanmasını talep ediyoruz. Anayasadaki 19. madde özellikle uygulanmalı üretici açısından. Üretici.
19. madde nedir Sayın Başkanım? Onu da bir açarsak.
Onun yani üretim aşamasındaki hangi üründeyse üreticinin zarar ettiği ürüne prim desteği olarak verilmesi yönünde bir madde var. Onu daha ayrıntılı olarak gazeteci arkadaşlar da bakabilir. Devlet bize desteği prim olarak her yıl üretimi yaptığımız zaman vermeyebilir. Ama zarar ediyorsa üretici korumak amacıyla desteğini arttırması gerekiyor. Bu bizim Ankara'ya gittiğimizde özellikle bakanlarımızın, bakan yardımcılarımızın, geçmiş bakanlarımızın söylediği tabir bu. Biz önceden hep söylüyoruz, bizim üreticiyi verim kurtarır diye. Bu yıl verim açısından yok. Çünkü ama bizim girdi maliyetlerimiz üretici ekerken mazot gübrenin ne olduğu belli, aşikar. Şu anki fiyatlar aşikar. Zaten bir döngü içerisinde çiftçi ayçiçeğini biçecek, ayçiçeğinden sonra toprağını buğday için hazırlayacak. Bu para döngü yine toprağa gidecek. Yani çiftçinin elinde bir şey kalmıyor. Kalmayınca da üretici, ben şahsi görüşüm, üretici bu işi bırakır. Çünkü ticaretle de uğraşsan, neyle uğraşırsan uğraş, zarar ediyorsan bu iş olmaz. Söyleyeceklerim bu kadar. Hayırlı olmasını diliyorum.
Değerli basın, dün biz ticaret odamızda bir etkinlik düzenledik. Keşan'ın Mahmut Köyü'nde kuru fasulye ile ilgili, tescilinin alınması ile ilgili yapmış olduğumuz etkinlikte bir gerçeği sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada yaklaşık olarak 30-40 kişilik bir üreticinin katıldığı bir etkinlikte yaş ortalamasını dikkate aldığımızda inanır mısınız? Bu 40 kişilik grubun içerisinde tek bir kişi 50 yaşının altında vardı. Diğerlerin tamamı 60 ve üzeriydi.
Tarımda hızlı bir şekilde yaşlanan bir nüfus var. Üretmek o kadar kıymetli ki, bugün daha önce de ifade ettim. Dünyada 8 milyar insan varsa tarımın, gıdanın insanın dışında kalması beni ilgilendirmiyor deme gibi bir şansı yok. Telefonu kullanabiliriz, teknolojiyi kullanabiliriz, aracı kullanabiliriz. Kullanmasak da hayatımızı sürdürebiliriz. Ama yemeden, içmeden, sağlıklı bir gıdaya kavuşmadan bizim hayatımızı sürdürme gibi bir şansımız yok. Bunlar da göz önünde bulundurularak gıda güvenliğinin <clears throat> gelecek nesillere ve önümüzdeki yıllar güvence altında olması için kesinlikle bu iklim olumsuzluklarını da göz önünde bulundurarak Hasan Başkanım da dediği gibi üretenin hem saygınlığının hem itibarının hem emeğinin kesinlikle yönetenler tarafından verilmesi gerektiğini düşünüyoruz ve biz bunu da destekliyoruz. Bunu da belirtmek istedim.
Sağ olun.
Bol bereketli kazançlar dileriz. Diyeceğimiz bunlar.
Ürünü, alanı konuştuk.
Şimdi bunları buraya Necdet abi. Gencecik pırıl pırıl bakın. Bunların umutları sönmesin. Destekleyelim.
Evet, bir şeyler söyle.
Çok mutluyum de böyle bir günde, böyle bir yerde.
Yani genç yaşta bu şekilde ödülleri ve hediyeleri almasından dolayı mutluluğu gözlerinden okunuyor.
Üretmenin zor olduğunu, emek gerektirdiğini dile getirecek herhalde.
Evet. Heyecana gerek yok.
Yine de
Heyecan böyle etkinliklerle, katılımlarla açılacak.
üreten insanlara saygımız sonsuz.
Biz onu hoş görüyoruz, gözlerinden öpüyoruz. Normal yani bu yaşta böyle güzel şeylerle karşılaması, bunları yaşaması onun heyecanına veriyoruz. Onu da tebrik ediyoruz.
Evet, müdürüm Hasan Bey, buyurun.
Hasan abi.
2024 yılı ilk ürünü ayçiçeğinin tüm üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Ben bir çiftçi ailenin çocuğuyum ve biz aile işletmeciliyiz. Babamdan almış olduğum bayrağı kendi adıma devam ettirmeye çalışıyorum. Ve bu şekilde yanımızda yer alan genç arkadaşlarımıza da teşvik olması için bu ürünü satın aldım. Aile işletmelerine sahip çıkalım. Aile işletmelerine değer verelim. Ülkemizde tarım ve hayvancılık bitme noktasına geldi. Aile işletmeleri tarım ve hayvancılığın temel noktasıdır. Bu konuda yetkililerimize sesleniyorum. Aile işletmelerini yaşatalım. Tekrar teşekkür ederim.